Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta dükkan, dükkanda e, bir girsin. Dükkanda tamı tamına yedi mega kutu ve kırk iki Star Drop var. İlk önce Star Drop mega kutuyu açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Tamam. Girse girdi. Bismillah. üç. Daha var ama. Yani ne? üç, altı elmas verdi. Kaç elmas verdi görmedim de. dört. Ya niye? altı, üç kostüm verdi. El Primo'nun kostümü. Tamam. Pin verdi. Yani. Daha var. üç, dört. Aha. Kostüm verdi. Keşke yıldız şeyli verseydi. Daha var. İki ne ya? Bitti. Değil mi? Tamam, sırada Star Drop var. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Hadi. Ee, gelir birazdan. Tamam. Ender tabii ki klasik. Süper Ender'in destansı. Ender. Gizemli. Penny! Yes be! Arkadaşlar şu an tamı tamına tüm Süper Ender'leri tamamladım. Başka da karakter vermez. Bak Süper Ender. Destansı. Destansı. Destansıdan sadece bir şey vermiyor ki. Ender. Dur bir. Yok. Yok. Ya niye bir şey vermiyorsun? Süper Ender Ender yeter. Yeter, Ender verdim. Bir tane efsanevi lütfen. Lütfen. Bir tane. Ender işte. Klasik. Klasik Süper Ender Ender. Ya Ender Ender yeter ama ya. Dur. Üf, Ender. Ender gene. Dört parmak birden basıyorum yine Ender ya. Allah'ım sen ne vereceksin ya? Ender'den başka bir şey bilmiyor musun? Bilmiyor, evet. Destansı biliyor bir de.
Ya bir tane efsanevi lütfen. Ay şanssız. Şanssızım ya. Aha. Gizemli. Kostüm. Spike kostümü. Var bende ama Spike kostümü. Vermeyecek ki bir şey. Gizemli. Ha, sprey. Aha, bitti. Bitti. Yani. Allah, bu değil. Arkadaşlar sadece çıkan bak. Gelin. Göstereyim bak. Şu El Primo'nun kostümü var. Ama ben de bu kostüm var zaten El Primo'nun. Ben bunu seviyorum. Ondan. Bu kostüm var. Squeak bak, Shelly'nin bu kostümü çıktı. Keşke Yıldız Shelly çıksaydı şu. Bak. Şu çıksaydı keşke. Bir de Squeak'in kostümü var, çıktı ama bende zaten Squeak'in kostümü var. Nerede Squeak? Squeak nerede? Ha, burada. Zaten bak Squeak'in kostümü var bende. Bunlara gerek yok. Yani. Bir de yıldız çıktı. altmış beş tane. Belki bir şey alabiliriz marketten. Ben bir bakayım. Penny çıktı. Penny. Tüm süper enderleri tamamladık. Sadece de dur. Bir saniye. altı, sekiz, on, on iki tane destansı karakter yok. Dur bir bakalım bir şey alabiliyoruz mu? Marketten. Girebilse. Tamam. Şimdi şunu alabiliriz. Şu mücevheri. Ama almak istemiyor. Yani daha çok bir kostüm alabiliriz. Bir bakalım. Kostüm alalım. Şunu. Yok. Elmasım yok. Bunu alabiliyorum ama almayacağım. Zaten Ajan P var. Şunu alamıyorum. Yani arkadaşlar şunu alabiliyorum bak. Nerede o? Şu spreyleri alabiliyorum. Bakın. Ama canım almak istemiyor. Bir elde Colt'la oyun oynayacağım. Bir el. Nerede? Colt neredesin? Colt. Colt yok. Colt'u göremedim ya. Nerede ya?
Heh, burada. Tamam. Hadi. Bir el girelim. Bir, bir iki el oynayalım. Savaş topu mu girdim ben? Herhalde evet, sanırım savaş topu girdim ben. Bakalım. Evet, beşe beş savaş topu girmişim. Allah. Heh. Arkadaşlar hareket etmiyor. Bakın, hareket etmiyor. Bot diyecekler bana. Arka harbi hareket etmiyor. Bak gol attı. Heh, tamam, hareket etmeye başladı. Allah. Tamam. Meg'i küçük haline düşürdük. Tamam. Acilen bir gol atmamız lazım. Allah. Bak hareket etmiyor arkadaşlar. Hareket etse bir şey demeyeceğim ama hareket etmiyor bakın. Şimdi hareket etmiyor. Sıkıntı o. Bak bekleme uyarısı devam et diyor. Devam edemiyorum işte. Bak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.